Buradaki vatandaşlar nerelere yerleştirilecek? İşte Anadolu yakasında bir rezerv, Avrupa yakasında bir rezerv, rezerv tekabül ediyor.
En az beş altı milyon insana tekabül eder bir değil mi? Her dairede üç dört kişi hesap
Dört.
Şimdi bazı ilçeler neredeyse tamamen boşaltılacak eğer ölçütlere bakılırsa.
edecek olsa.
Mesela Bağcılar'ın, Esenler'in, Silivri'nin, Çatalca'nın değil mi? Fay hattında olan muhtemelen doksan dokuz öncesi yapılanlardan başlanacak. Bu neden önemli? Deprem bölgesinde doksan dokuz öncesi yapılanların yüzde doksan sekizi yıkıldı. Yıkılan binaların yüzde doksan sekizi doksan dokuz depreminden önce demek değil bu. Ama doksan dokuz depreminden önce yapılan binaların yüzde doksan sekizi yıkıldı. Maraş'ta, Hat-
İşte tersini anladılar, o bir tartışmaya yol açtı.
Yok,
<laughs>
Ya o şey, o yani.
o değil işte, onu düzeltmek için, tavsiye etmek için.
Onu, onu düzelttiler ama <laughs> tabii izi kaldı.
Yani şu demek bu, o, o binalarda ne eksikti? Zemin etüdü eksikti. Zemin etüdü yapılmadan
Bir de doksan dokuz depreminden sonra yönetmelik de değiştiği
değişti.
Çok
Tabii.
için daha kuvvetli yapılar yönünde kararlar alındı.
şu anda yönetmelik.
Şey de değişti. E, yapı, evet, evet.
Yönetmeliklerde sorun kalmadı. Sorun insanlarda.
Uygulamada.
İnsanlar da şimdi bu rezerv alanlarına şey yapılacak ama burada tabii ki hükümet kadar, devlet kadar vatandaşa da görev düşüyor. Sizin konuştunuz az önce deprem bölgesindeki yakınlarınızla, muhtemelen psikolojilerini hepimiz tahmin ediyoruz. Siz yakinen biliyorsunuz. Bizim de öğrencilerimiz var. Hepsiyle konuşuyoruz. Ve oralarda da bunlar konuşulmuştu. iki bin on üçte az sonra belki konuşuruz. Kentsel dönüşümle ilgili bir Çevre Bakanlığı bir çalışma başlatmaya çalışıyor Hatay'da. Rant şeyi, şu bu falan diyerek şimdi burada da muhtemel tartışmalar bunlar üzerinden dönecek. Yani İstanbul için söylüyorum.